Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Monday Morning Misery'de e, e, bir karakter değiştireceğiz. Arka planı değiştireceğiz. Bir de okları değiştireceğiz. O zaman başlayalım. Ben burada eskiden yapmıştım. A S V'de oklarını falan kullanmışım. Metin evini ve pardon Thor'un evini ve Met karakteri. Şimdi bunu bugün değiştireceğiz. Birincide böyle bir tane troll bir tane karakter var. Apple Core. Yok la Bando bu. Aynen. İkincisi Etelet. Ve korkunç sıfatlı. Ama o kadar değil. Son olarak da orta parmak çeken bir tane abimiz var. Bence Etelet olmalı çünkü orta parmak çeken karakter var, bir de troll. İkisi de sevmediğim için Etelet olsun. Şimdi de arka plan var. Buradan istediğimizi seçebiliriz galiba. Aynen. Hmm, Nonsense'in odası olsun. Ya da eski abi. Yeni mi eski mi? Bence eski. Tamam. Şimdi sıra oklarda. Oklar. Oklar ne olsun oklar. A S V'de ok seçmişim. Ben, ama bence Rose olsun. Aynen. Şimdi deneyek. Hmm, burada bir oda yok. O zaman biz yap. Biri gelmesini bekliyor. Yoksa tek başıma başlatacağım. Bir, iki, üç. Tamam, ben başlattım o zaman. Gözüm kapalı seçeceğim. Gözüm kapalı şu an. Bu. Ne bu? Wimpiki. Tamam. Hard var sadece. Şu an ben susacağım. Şarkı dinleyin diye.
Kolum sürekli barda koltuğa çarpıyor. Bir de F P S'im çok az. Bence proyum yani. Şu an keşke tek gir, girince bot olsa. Kolaydı. Bir tane daha maç yapalım. Acaba burada bot seçebiliyor muyuz? Havi akıllı. Ne boş. Chat'te ne dönüyor? Boş. Bir kişi geldi. Aman Allah'ım. Yine gözüm kapalı seçeceğim. Hı hı hı. Neyse. Nasıl? Bu. Ne bu? Böyle bir tane şarkı seçtim.
Three, two, one, go!
Bir şey söyleyeceğim. Bunu altında bu şarkı çok zor yazıyordu. İnşallah pek zorlamaz. Kesin yeneceğiz ama. Adam da gülüyor. Ay ne biçim ses var.
Kulağımı patlattı. Kıstım o yüzden. Rahatsız olanlar e, videodan çıksın. Ne yapıyor bu adam? Al ben de yapayım. Bu arada ben Ron okunu seçtiğim için adamın okları da Ron oldu. Bu ne? E, troll mü bu ya? Niye? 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 Kolay. Kolay bu arada şarkı. Ya. Adam ağzıma vurdu ama neyse. Ne oluyor? Bu sesler ne? Az önce çıkan sesi duydunuz mu? Kim kazandı? Ben çok sıkı yaptım ama. Ama bana sürekli saçma sapan notalar geldi. O yüzden yenildim. Neyse. Videomuz bu kadardı. Korktum oğlum. <laughs> Mesaj geldi. <laughs> Korktum. Ee, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like yapmayı, bildirimleri açmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. O zaman bay bay. Ne diyeyim ki şimdi? Ne dememi bekliyorsunuz? Ha?